Anlamında önemli bir süreçten geçiyoruz. Fakat biz tabii işin biraz daha ekonomi tarafıyla alakalıyız. Mehmet, özellikle Trump geldikten sonra ya da seçildikten sonraki süreçte ciddi dolar fiyatlaması gördük. Temel sebep ne? Amerika yüzde iki yerine yüzde dört büyüyecek.
Evet.
Vergi kesintileri yapacağım, altyapı harcamaları gerçekleştireceğim ki bunların temelinde zaten Clinton da seçilse değişen bir şey olmayacaktı. Amerika'da ciddi bir altyapı harcaması ihtiyacı var ve bunların ortadan kaldırılması için onun da bayağı agresif bir harcama politikası beklentisi vardı.
Harcama yapması gerekiyor.
Fakat şimdi artık o pozisyonlar biraz acaba taşınmaktan yorulundu mu? O nedenle mi bir parça geri dönüş var diye sormak istiyorum sana.
Şimdi özellikle Kasım ayındaki seçimine gelinceye kadar yani o e, Trump'ın yapmış olduğu bu vaatler biraz daha hani ya hani zaten gelemeyecek başa, o yüzden de e, boşuna konuşuyor şeklinde algılanıyordu. Ama sonra işin rengi değişti. İşte Trump başkan oldu. Trump yine söylemlerine devam etti. İşte Meksika ile ilgili yapmış olduğu özellikle işte Çin Seddi gibi bir duvar örmekten bahsediliyordu. Herkesin kafasında fiziki bir duvar vardı ama bir anda e, Meksika'ya yapılan yatırımların önüne geçen işte Ford'un, Toyota'nın önüne geçen e, söylemleri olmaya başladı. Yavaş yavaş bu uygulamaları başlıyor. Tabii diğer taraftan e, dolar biraz Trump'ın e, beklentisiyle, Trump'ın söyledikleriyle kuvvetlenmeye başladı. Diğer taraftan da zaten karşısında duran çok da fazla bir parite, para birimi olamadığı için hem gelişen ülkeler hem de e, gelişmiş olan ülkeler özellikle Euro tarafında. E, bu da tabii doların sürekli bir değer kazanmasına sebep oldu. E, Trump'ın en son e, yemin töreninde yapmış olduğu konuşmaya baktığımızda da biraz uzlaşmacı e, tavrı vardı ama sizin de dediğiniz gibi işte eğer Clinton da gelseydi yine mali yapıda bir düzeltme yap- yapması gerekiyordu ya da yatırımları arttırması gerekiyordu. Ama orada daha çok e, yani biz şu ana kadar yanlış yapmışız, işte e, savaşarak e, dış, dışarıdaki ülkelere para kazandırmışız şeklinde konuştu. Bu biraz ben benim dikkatimi çekti. Diğer taraftan bir de şöyle bir şey var. Hani ben bunu bir e, boks maçına benzetiyorum. E, şu anda Trump dışında herkesin nasıl e, şey yaptığı belli yani e, nasıl boks yaptığı belli, ringe nasıl çıktığı belli. İşte Avrupa Birliği tarafı olsun ya da e, karşısına aldığı bütün basın da yine buna dahil. Ama Trump'tan sürekli bir sürprizler çıkıyor. Bu sürprizler de e, ilk yüz gün tabii e, önemli olacak bunların e, faaliyete dönmesiyle ilgili.
Hı hı.
Ama genel itibariyle baktığımızda dolar daha kuvvetli görünüyor.
Peki hocam, biraz önce Mehmet bahsedince benim de e, dikkatimi çekti bir kez daha. Şimdi bu mesela Meksika'ya duvar öreceğim diyor. Şimdi bunu aslında bir seçim vaadi sloganı olarak kullandı. Meksika pesosu dayak yedi falan. Fakat şimdi geldiğimiz noktada mesela bakıyorum, geçen haftanın bence çok ilginç gelişmelerinden bir tanesiydi. Amerika-Meksika sınırına yakın bölgede konuşlanmış. Çimento şirketlerinin hepsinin hisseleri uçuyor.
Gerçekten iki milyar dolardan biraz daha fazlaya mal olacak bir duvar. Bunların çimentosunu bu şirketler, bu fabrikalar verebilir diye bir fiyatlama. Diğer taraftan bakıyorsunuz dönüyor aklına esiyor Çin'e vuruyor. Dönüyor Avrupa Birliği'ne, Merkel'e, Almanya'ya vuruyor falan. Şimdi bunlar yeni olduğu için bayağı ciddi fiyatlamaya tabi tutuluyor ister istemez ve kafa karışıklığı da yaratıyor. Ama bir noktada marjinal faydasının azalması beklenebilir mi? Çünkü hakikaten tweetlerle tamam seçildikten sonra başkan olduğun döneme kadar bunu yönetebilirsin. Ama ülkeyi buradan medya güvensizlik o yüzden önemliydi biraz önce söylediği. Ülkeyi Twitter üzerinden yönetmeye devam ettiğin zaman bunun yansımaları daha farklı olabilir mi acaba?
Kesinlikle olabilir. Bir de zaten Trump çok duygularını rahat kontrol edemeyen bir insan. Biliyorsunuz seçimden son birkaç gün önce kendi danışmanları Twitter'ı yasaklamışlardı Trump'a ve o şekilde oy kazandı deniyor. Yani çünkü oraya çıkıp hani mahalle ağzıyla ona buna çatması kesinlikle tabii ki bir ülkenin, hani hele de Amerika gibi bir ülkenin başkanının oradan hani insanlara çatması tabii ki çok olumsuz olacaktır. Ya dediğiniz gibi evet, hani ilk aşamada belki bir heyecan yaratmıştır o çimento şirketleri duvar öreceğiz, para kazanacağız ama bu çok tabii kısa vadeli, kısa ve belli bir sektör için belki bir kazanç olsa da ekonomi genelinde bunun yaratacağı, yani genel olarak korumacı politikaların yaratacağı hasar çok daha büyük olacaktır. Neden? Yani tekerleği yeniden icat etmeye gerek yok. Ülkeler neden zaman içerisinde serbest ticarete yönelmişler? Çünkü bir malı hani en ucuz bir şekilde, en etkin bir şekilde üreten kimse o üretsin. Ondan sonra da karşılıklı bunu alalım ki de hepimiz daha ucuza getirelim anlayışı var. Yani Trump bugün gelip de Çin'e ben yüzde kırk beş gelir işte tarif, vergi koyacağım, işte iPhone'ları Amerika'da üreteceğim diyor ama tamam, o zaman ne olacak? Senin kendi vatandaşların o iPhone'u belki iki üç katı daha pahalıya alacaklar. Ve yani Trump'ın popülist politikaları, hani ben en fakirlerin de başkanı olacağım diyordu ama en çok o, en fakirler bu sefer olumsuz etkilenecek bu tür korumacı politikalardan. Çünkü içeride fiyatlar yani etkinsiz bir şekilde olduğu için artacak. Daha maliyetler arttığı için artacak. Yani
Peki şunu sorayım. Bu söylemlere bakarak para politikası oluşturulur mu? Çünkü en temel problem biz Trump'ı evet diplomatik olarak, jeopolitik olarak falan önemi yadsınamaz bir koltukta oturuyor. Dolayısıyla ister istemez bunu göreceğiz, fiyatlayacağız. Fakat hani öbür tarafıyla buna güvenip para politikası oluşturulur mu? Fed'in politikası temelindeki değişikliklerde, çünkü son toplantıda gördük işte iki Fed başkanı beklentiyi Trump geldikten sonra işleri iyiye gidecek şeklinde de değiştirince bir anda biz ikiden üç faiz artırımı fiyatlamasına geçtik bütün dünyada.
Yani Yellen'ın söylediklerine bakarsak aslında yani hiç biz Trump'a bakmıyoruzu bence satır aralarından onu söylüyordu. Evet, bir iki Fed başkanı belki marjinal olarak yükseltmiş olabilir ama zaten hani Fed'in söylediği o dat, hani tahminlerimize çok bakmayın, biz onları sürekli değiştiriyoruz da diyorlar. Hani Fed ona bakırsa, resmi söyleme bakarsak hep biz iki bin on yedide iki ya da daha fazla faiz artırımı yapacağız diyorlardı ve Yellen da söyledi, biz bunu Trump'tan dolayı değiştirmiş, değiliz'e getiriyor. Yani Fed bence, yani sorunuza cevap verecek olursak, yani Trump'ın söylemlerine bakıp da para politikası oluşturmuyor. Ve sürekli de aslında bir şekilde hani bu belki yani Trump'a bir sinyal olabilir. Hani biz zaten Amerikan ekonomisini oldukça iyi bir yere getirdik. Yani şu noktadan sonra da senin hani yapacağın maliye politikasına da çok ihtiyacımız kalmadı diyorlar. Hani Trump biraz hani politikaları ben bir enkaz devralıyorum neredeyse getirmeye başladı çünkü son zamanlarda ekonomiyle ilgili. Hani Fed'in de söylediği ona cevap olarak hayır enkaz falan devralmıyorsun. Biz zaten işsizliği yani sonuçta potansiyel noktasına getirdik. Enflasyon da bizim politikalarımızda yükselmeye başladığı zaman biz de faizleri yükselteceğiz diyorlar. Ama hani Trump'a bence Fed şu anda henüz en ufak bir şekilde onu yansıtmış değil diye düşünüyorum ben.
Peki hocam diyor ki Fed yansıtmadı. Bu piyasa bazlı enflasyon fiyatlamaları.
Evet.
Yani break-even dediğimiz enflasyon endeksli kağıtlarla sabit getiriler arasındaki faiz farkını gösteriyor burası.
Hı hı.
Buradan bakınca bayağı piyasa hani Trump'ı fiyatlıyor gibi.
Fiyatlamış gibi görünüyor. Evet.
Fed daha beklentilerin içine dahil etmedi dedi hocam. Ama piyasa dahil etti. Dolayısıyla bu aradaki boşluk neyle, ne zaman, ne kadar vade içerisinde kapanır Mehmet?
Şimdi F E D tarafına baktığımızda hocama katılıyorum aslında. Ee, yani hani Trump'ın söylemleriyle kendi para politikasını değiştirecek değiller ama biraz da hani acaba ya söylediklerini yaparsa diye ben akıllarında bir soru işareti de e, kaldığını düşünüyorum. E, bu yüzden biraz çekimser davranıyorlar. İşte ilk başta şahin görünümlü bir e, konuşma vardı geçtiğimiz hafta yaptığı konuşmada. Ondan sonra bir anda o e, aslında güvercin şeklinde algılandı piyasada. Ama diğer taraftan enflasyona bakarsak işte yüzde ikilik bir enflasyon hedefi var. Şu anda e, Trump'ın e, maliye politikalarıyla bu yüzde ikinin üstünde e, eğer bunları gerçekleştirirse, yani maliye politikalarını gerçekleştirirse yüzde ikinin üstüne çıkmaya başlayacak. E, buna dayalı olarak da hani Fed'in de mecburen faiz politikasını değiştirmesi gerekiyor. Yayından önce de sizinle görüştük. E, yüzde, pardon, yıl içerisinde üç tane faiz artırımı şu anda e, çok da fazla şey görünmüyor. En az yılın ilk yarısından sonra belki e, bir faiz artırımı olur. E, sonra da yılı değerlendirilerek yeni bir faiz artırımı ile ilgili politika değerlendirilir diye düşünüyorum ben de.
Şimdi hocam bu grafik e, ticari ağırlıklandırılmış dolar endeksini gösteriyor üstte. Aşağıda da ticari ağırlıklandırılmış yuan endeksini gösteriyor. Dolayısıyla böyle baktığımız zaman Trump'ın asıl isyan ettiği, doların gücü diye konuştuğu yerin şurası olduğunu görüyoruz. Yani tapering'in başladığı noktadan, hatta biraz daha ileriye getirelim. Geçen yılın ortalarından itibaren ticari ağırlıklandırılmış dolar endeksindeki bu değer kazanımı bizi rekabet açısından zorluyor diyor. Bizim bildiğimiz dolar endeksinden bahsetmiyor. Ticaret yaptığı ülkelere göre baktığı zaman nasıl bir performans olduğunu ortaya koyuyor. Bu da Çin'in E, ticari ağırlıklandırılmış yuan endeksi. Böyle bakınca da yuanın ciddi şekilde değer kazandığı, bu değer kazanımının ekonomik aktivite üzerine çok ciddi şekilde negatif etki yarattı. Sonrasında geçen yılın on bir Ağustos'unda, önceki yılın on bir Ağustos'unda yapılmış olan devalüasyonun ardından da burada ciddi anlamda işte yüzde üç buçuk kadar e, dolara karşı değer kazandığını görüyoruz. E, ticari ağırlıklandırılmış yuan endeksinin.
Trump'ın vurgusu bu tabloya mı yoksa genel olarak güçlü dolara karşı bir tavrı mı var? Biraz bu konuda sanki piyasa yanlış tercüme etmiş, genel olarak güçlü dolarla ilgili sorunu varmış gibi algıladı. Sonra işte Hazine Bakanı Mnuchin birazcık bunu yumuşatmaya çalıştı ama ne dersiniz? Nedir burada piyasanın yanlış algıladığı veya doğru tabir etmeye çalıştığı nokta?
Evet, yani ilk söylediği zaman sanki bu Çin'e söylenmiş gibiydi ama haklısınız. Piyasalar genel olarak e, doların güçlenmesi olarak algılamışlardır ama e, doğru, evet, yani güçlü dolar Amerikan ekonomisine olumsuz etkileri var. Bunu uzun süredir zaten F E D de söylüyordu. Hani dolar güçlendiği zaman bu bizim enflasyonumuza olumsuz yönde yansıyor, bu bizim ihracatımıza olumsuz yönde yansıyor diye. Ama hani bunu bir hani zorbalık şeklinde çıkıp da biz güçlü dolardan hoşlanmıyoruz şeklinde piyasaları döverek olmaz. Yani piyasanın fiyatlaması neyse o olacaktır. Hani ve Trump'ın zaten kendi ağzından çıkan sözler, eğer hakikaten Amerika'nın ekonomisini sen o kadar e, aşırı ısındıracaksan, yüzde dörtleri çıkaracaksan e, tabii ki dolar o zaman da güçlenecek. Yani hem ben Amerikan ekonomisini çok hızlandıracağım, büyüteceğim ama dolar da zayıf kalsın. Bu ikisi zaten birbiriyle yani tutarlı olmayan kavramlar.
Matematiği tutmuyor değil mi?
Tutmuyor. Onun için hani tamam söylesin ama hani böyle zorlamayla, burası serbest piyasa ekonomisi sonuçta. Hani piyasalar neyi görüyorlarsa onu fiyatlayacaklar.
Mehmet, arka arkaya üç soru soracağım. Hızlı soru, hızlı cevap yapalım.
Tamam.
Araya gideceğim. Aradan sonra Türkiye konuşacağız çünkü. Euro dolardaki bir sıfır yedi ellilik fiyatlamayı nasıl bekliyorsun? Nereye kadar gitmesini ümit ediyorsun?
Euro'nun dolar karşısında çok da fazla kuvvetlenmesini beklemiyorum. Belki bu e, ara dönemde bir sıfır sekizlerin bir sıfır sekiz yetmişe kadar yükselebilir ama e, karşısında doların karşısında kuvvetli bir euro olmayacağı için de oradan satışların yavaş yavaş geleceğini, yeniden bir sıfır altıların aşağısına inmesini bekliyorum.
Dolar yen yüz on üçlere kadar gelmiş durumdayız.
Evet.
Altını da gördük. Bir tekrar üstüne gittik.
Evet.
Orası bir bayağı dalgalı gidiyor.
Aynen. Şimdi dolar yende şöyle bir şey var. E, aşağıda bizi bekleyen yüz on iki seksen, e, yüz on iki kırk ve benim dikkat ettiğim yüz on bir otuz var. E, bu bölgeyi test ettikten sonra ancak yukarı yönlü hareket edebilir. Orada da yine beklentim kırılma için yüz on altı doksan ve yüz on sekiz ellinin, e, burası önemli, yüz on sekiz ellinin kırılmasını beklemesi gerekiyor piyasanın.
Peki bir de altın soracağım sana.
Hı hı.
Çünkü altında da aslında sert hareket oldu Cuma gününden itibaren.
Evet.
Hatta geçtiğimiz haftadan bu yana aslında bin iki yüz bin iki yüz yirmi arasında gidip geliyor.
Evet.
yirminin üstünde zorlanıyor gibi görünüyor. Altın için ne dersin? Spekülatif pozisyonlar bayağı doğrandı orada.
Evet, altında şimdi o da tabii güçlü dolarla beraber bin yüz elli beşlere kadar gelmişti. O da teknik olarak bin yüz elli beş seviyesi e, destek çalışıyordu. Ama bin iki yüzü de mesela bir e, psikolojik destek ve direnç olarak değerlendirebiliriz. Ben e, bin iki yüzün altında yavaş yavaş sarkmasını bekliyorum ama orada da yine e, benim yakın takip ettiğim yukarıda bin iki yüz kırk bir var. E, öncesinde bin iki yüz otuz var ama hani bin iki yüz kırk bir bir eşik olarak değerlendirebiliriz. Orayı test edip belki yine güçlü dolarla beraber bin iki yüzün altına atacaktır tekrar. E, hemen söyleyeyim onu da bin iki yüz altı bin iki yüz altı bin iki yüz beş bu değişebiliyor ama o noktada önemli bir eşik noktası altın için.
Peki kısa bir araya gidiyoruz. Aradan sonra yarınki Merkez Bankası toplantısı, Fitch kararı, referandum öncesi belirsizlik. Biraz daha Türkiye konuşacağız.
Yatırımlarınıza yön veren İş Yatırım'la Yatırım Kulübü devam edecek. Yatırımlarınıza yön veren İş Yatırım'la Yatırım Kulübü devam ediyor.
Yatırım Kulübü'nün ikinci bölümüyle karşınızdayız. Doçent Doktor Selva Demiralp ve Mehmet Arın'la sohbetimize devam edeceğiz. Hocam yarın Merkez Bankası toplantısı var. Merkez Bankası kurdaki hızlı değer kaybının ardından ki Eylül'ün yirmisinde başladı değer kaybı. Önce üç on beş üç yirmilere kadar geldik. Sonra işte üç buçuklara doğru attık. üç buçuk üç doksan beş arasını çok hızlı koştu. O kadar hızlı koştuktan sonra adım adım Merkez Bankası'nın hareketleri geldi. Haftalık repoyu kapatmak, geç likidite penceresini kullanmak, işte öbür taraftan döviz depo ihaleleri vesaire derken şu an geldiğimiz noktada kur biraz stabilize olmuş gibi görünüyor ve yarını bekliyor. Dolayısıyla yarın ne yaparsa Merkez Bankası sonucu ne olur detaylıca, etraflıca konuşmaya çalışalım isterseniz. Bizim araştırma masasının yaptığı ankete bakılacak olursa koridorun üstünün ona çekilmesini, politika faizinde sekiz buçukları, geç likidite penceresinde de on bire çekilmesini bekliyor medyan.
Şimdi bir adım daha ben geriye giderek bir genel perspektif vermeye çalışayım. Ee, şimdi bütün dünyada olmasa çok büyük miktarda ülkede uygulanan bir simetrik koridor uygulaması var. Bu ne demek? Sizin bir politika faiziniz var. Ondan sonra da bunun yaklaşık yirmi beş baz puan üstü ve altında bir üst bant ve alt bant oluşturuyorsunuz. Burada da amaç şu, politika faizi para politikasının duruşunu gösteriyor. Ama siz herhangi bir günde eğer bankaların likidite ihtiyacını doğru tahmin edemezseniz, diyelim ki eksik tahmin ettim, o zaman en fazla faizin gideceği yer üst bant oluyor. Çünkü gelip Merkez Bankası'nın üst banttan borç alıyorlar. Ya da eğer eksik tahmin, pardon eksik tahmin ya da eğer fazla tahmin ettiysem de o zaman da gelip o parayı alt banttan Merkez Bankası'na yatırıyorlar. Yani üst bant ve alt bant bir güvenlik swabı olmaktan başka bir anlam içermiyor. Şimdi Merkez Bankamız bizim iki bin on yılının sonlarına doğru bu simetrik koridordan asimetrik koridora geçti ve dedi ki yani ben e, politika faizini değiştirdiğim zaman üst ve alt bantı simetrik bir şekilde değiştirmek zorunda değilim. Bazen üst bantı daha fazla yukarı çıkarabilirim, bazen alt bantı daha çok aşağıya indirebilirim. Ve politika faizi değil, bu koridor içinde dalgalanan bir ağırlıklı ortalama fonlama faizim olacak.
Ve bundan sonra bu şekilde idare edeceğim. Ve Merkez Bankası'nın açıklaması da şuydu. Bakın iki bin sekiz sonrası çok fazla likidite var ve risk iştahına göre benim faizleri çok hızlı bir şekilde indirip alçaltmam gerekiyor. Her seferinde P P K'yı toplamak istemiyorum. Ayrıca da bazen ben risk iştahı arttığı zaman bir, özellikle bilinçli olarak ortalama fonlamayı çok volatil yapacağım ki Türkiye'ye çok fazla spekülatif para gelmesin. Şimdi Merkez Bankası'nın açıklaması buydu bu asimetrik koridorda. Ama piyasalarda yaygın olan bir görüş de şu. Merkez Bankası çok rahat faizleri değiştiremiyor, özellikle arttıramıyor. Her seferinde işte manşetlere oturuyor, çok fazla eleştiriliyor ve yıpranıyor. Onun için daha sessiz sedasız işleri götürmek için geniş bir koridor tutuyorlar. İstedikleri zaman arttıracaklar, istedikleri zaman indirecekler. Şimdi Mart'tan beri Merkez Bankası dedi ki ben artık asimetrik yapmayacağım, yine simetrik yapacağım koridoru ve tek politika faizine döneceğim.
Yani tek politika faizine dönmek istediğini söyledi.
Onun için de üst band şu anda çok yukarıda kaldı. Yavaş yavaş üst bandı düşüreceğim. Öyle bir noktaya geldik ki tamam senenin başına doğru gelirken işte tamam üst bant artık neredeyse simetrik oldu. Ortada bir politika faizi var. Üst bantla bir alt bant aşağı yukarı simetrik. Birdenbire şimdi biz ne gördük? Ortalama fonlama faizi üst bantı da geçti. Yani bırakın simetrik koridoru, asimetrik koridor bile değil, hani koridoru aşmış bir ortalama fonlama faizi.
Yani şu anda deldi koridoru zaten grafik gösteriyor onu da
Evet.
Evet.
ağırlıklı fonlama maliyeti üzerinden dokuz on yedide şu anda.
Şimdi bu kendi içinde tutarsız bir para politikası.
Dolayısıyla hani şey olarak aşmış durumda.
Siz eğer ben artık sadeleşme yapacağım, simetrik koridor yapacağım diyorsanız bu ne demektir? Bundan sonra ben eğer faizi değiştireceksem P P K'da değiştireceğim. Herkes de onu duyacak. Üst bant, alt bant, politika faizi hepsi aynı anda değişecek. Ama şimdi çok garip bir geçiş oldu. Bunu ancak Merkez Bankası'nın açıklayabilmesi benim kafamda. Ben bunu işte yirmi dört Ocak'a kadar yani ara e, politika e, yapmak istemiyorum, ara toplantı yapmak istemedim. Geçici bir süre için idare ettim. Ama yirmi dört Ocak'ta yine size söz verdiğim gibi simetrik koridordur demesi lazım benim kafamda. E, o zaman da işte politika faizinin en az şu anda ortalama fonlama faizinin olduğu seviyelere gelmesi lazım. Üst bant ve alt bant da ona orantılı olarak yukarı çıkacak.
Peki bu şart mıdır? Yani bu dönemi geçici görüyorsa Merkez Bankası politika faizini olduğu yerde ya da hafif e, artırarak ama koridorun üstünü daha sert açarak buradaki beklentilerde olduğu gibi verdiği paranın da kompozisyonuyla oynayarak gene aynı efektif fonlama maliyetini piyasaya hissettiremez mi, veremez mi?
Ama işte bu tabii ki o zaman Merkez Bankası'nın bize yaptığı iletişimle tamamen ters bir politika olur.
O zaman simetriden kopmuş oluyor diyorsunuz.
O zaman siz niye sadeleşmeye geçtiniz? Yani tekrar burada eğer Merkez Bankası'nın sadeleşmeye geçmesindeki amaç neydi? Çünkü eski politika da çok eleştirilmişti, çok kafa karıştırıyor diye. Tamam, bir taraftan Merkez Bankası'nı belki Yani haber başlıklarından geriye çekmişti. Daha sessiz sedasız yapıyordu. Ama öte yandan siz para politikasını gizli saklı yaptığınız zaman etkinliği azalmış oluyor. Yani bilakis dünyanın her yerinde Merkez Bankası faizi daha arttırmadan artıracağım sinyalini verirken bizimkiler arttırıp söylememe şeklinde bir politika uygulamış oluyorlar ki etkinliği azalıyor o zaman o politikanın. Yani şu kadar siz belki politika faizini arttırsanız bugün daha fazla kur üstünde olumlu etki görürken şimdi onu çok göremiyorsunuz.
E şimdi kafa karışıklığı diyorsak şu anda herkesin kafası daha karışık herhalde.
Evet.
Yani bir geç likidite penceresi var, swap ihaleleri var, haftalık repo var.
Zorunlu karşılıklar var.
Kamuoyunda herkes, yani bizim izleyicilerimiz bize dönüp şey sormaya başladılar. Yani işte Merkez Bankası haftalık repo ihalesini saat kaçta açıklıyor? İşte geç likidite penceresinde ne olursa ne olur? Hani swap işlemi nedir, nasıl yapılır falan. Şimdi bunlar tabii kafa karışıklığı ve olağanüstü dönem önlemi. Bariz bir şekilde hani olağanüstü dönem önlemi.
Evet.
Bunun normalleşmesini bekliyor musunuz Mehmet Yarın?
Şimdi e, özellikle Ocak ayındaki ilk bir hafta on günlük süreçte T L'nin aşırı bir şekilde değer kaybetmesinden sonra Merkez Bankası biraz çekimser kaldı. Yani çekimser kalmadaki e, sözüm de şu, e, piyasa çok fazla müdahale etmek istemedi. Yeniden dengeye oturur diye bekledi ama e, yeniden dengeye oturmadığı için biraz da siyasi tabii e, beklenti de var. Ve siz de dediğiniz gibi yani tabanda aslında genelde hani Merkez Bankası faiz artırır ya da azaltır. Bizim e, çoğu yatırımcının e, duymadığı şeyler işte geç likidite penceresi, zorunlu karşılıklar, bunu iki bin on altının ikinci yarısına itibaren uygulamaya başlamıştı. Bu, bu tip e, kararlara çok fazla alışkın değil. Herkes hani bir faiz artırsın da e, T L ona göre dolar karşısında biraz da toparlansın diye beklemişti. Ama gelmiş olduğumuz dönemde e, yapmış olduğu uygulamalarla zaten örtülü bir şekilde faiz artırımını yaptı. Burada da ortalama faiz yüzde dokuzların üstüne çıktı. yüzde dokuz nokta on yedi şu anda. Yeniden bir faiz e, artırımı yapacaksa eğer yarın bu oranların üstünde bir e, rakama çıkmamız gerekiyor ki yani kayda değer bir şey olsun.
Peki şunu sorayım hızlı hızlı. Bir, ağırlıklı ortalama fonlama maliyeti dokuz on yedi. Dolayısıyla Merkez Bankası'nın yarın atacağı adımlar yine ağırlık merkezi buralarda oluşacak bir politika faizine işaret ederse, doğrudan politika faizinin gelmesi anlamında değil de efektif fonlamayı buralarda tutacak bir adıma denk gelirse o zaman kurdan ne beklersin dolar T L hareketi olarak?
Evet. Evet, bir de öyle bir şey var yani hani ya sonra dediğimiz hani kesecek mi kesmeyecek mi, biraz hızını kesecektir ama bir e, hemen arkasından gelecek olan Fitch e, raporu da önemli olacak.
Kesecek mi kesmeyecek mi piyasayı anlamında?
Ama bir miktar dolar T L'nin özellikle üç seksen üç otuzlardaki bir direnci var. Onun altında e, kalarak seyretmesini ve aşağıda da e, yine yakın takip ettiğimiz üç yetmiş bir doksan seviyesi ve e, üç yetmiş yetmiş belki o noktalara kadar biraz gevşemesine sebep olabilir. Şu anda da zaten çok da uzak değiliz o noktalara.
Hocam dokuz on yedilik ağırlıklı ortalama fonlama maliyeti eşittir işte üç yetmiş beş üç seksen beş arasında bir kur stabilize oldu. Hı hı. Kuru daha aşağı sürmek istiyorsa Merkez Bankası o zaman ne olması lazım? Yani burada kalmasına yönelik mi yoksa daha aşağısına gelmesine yönelik bir hamle mi olacak?
Şimdi
Ya da olmalı.
Eğer Merkez Bankası'nın amacı enflasyon hedeflemesi ise gerçekten ve eğer yüzde beşlik hedefte samimi ise o zaman kuru mevcut seviyesi çok yüksek. Çünkü bir geçişkenlik var. İşte geçen hafta da Merkez Bankası'nın merkezin güncesinde de görmüştük. Yani tamam belki işte yüzde birlik değer kaybı yüzde on beşe kesin birebir değildir diyorlar ama aşağı yukarı işte yüzde on beş olmasında yüzde on olsun. Neresinden tutarsanız tutun gelecek, yani iki bin on yedi için kolay kolay biz yüzde beşlik bir enflasyon hedefini tutturamayacağımızı biliyoruz. E o zaman enflasyon hedeflemesi yapan bir Merkez Bankası'nın faizleri yükseltmesi gerekiyor. Yani kuru da mevcut düzeyinin aşağısına indirmemiz e, dolayısıyla o da bir yan etki olacak.
Ama bir tarafta da büyüme var hocam. Orada da gerçekten hani sonuçta birkaç şeyi birden etkiliyor. Şimdi koridoru yukarı çektiğiniz zaman işte mevduat faizleri buna göre geliyor, kredi maliyeti ona göre oluyor falan. Hani etkisi de oluyor. Bir yandan soğuyan ekonomi, bir yandan kopmuş gitmiş bir kur var. Bayağı ciddi açmazda görünüyor şu anda çünkü.
Öyle ama bir de şu var, yani mesela iktisatta genişlemeci sıkılaştırma denen bir kavram var. Yani expansionary contraction ya da gibi. Yani bu ne demek? Sizin eğer faizleri yükseltirseniz kurun azalmasını yaratacağı bir genişlemeci etki olacak ekonomi üzerinde. Yani Türkiye ekonomisi gibi dış finansmana çok bağlı, muhtaç olan bir ülkede siz kuru düşürmek suretiyle aslında ülkeniz için genişlemeci bir etki de yapıyorsunuz. Çünkü şu anda dolar üstünden borçlanmış
Buna şunu da ekleyebilir miyiz mesela? Kısa vadeli faizleri yükselttiğin zaman risk primi düşeceği için uzun vadeli faiz de aşağı gelecek, kur da aşağı gelecek.
uzun vadeli. Tabii. Ayrıca enflasyon da düşecek tabii ki yani onun için.
Dolayısıyla enflasyon üzerinde de pozitif bir beklenti düzelmesi yaratılabilir mi?
Hep söylediğim benim zaten odur. Yani e, uzun vadeli faizi düşürebilmenin tek yolu yani bu enflasyon hedeflemesini ciddiye almak ve enflasyonu gerçekten istediğiniz hedefe indirebilmek. Yani geçen her sene vakit kaybı oluyor ve enflasyonun biraz daha katılaşması olduğu için bu işi giderek zorlaştırıyor. Yani erteleyemeyiz. Evet, bugün büyümeden bahsediyoruz ama zaten şu mevcut enflasyonun mevcut seviyesiyle uzun vadeli faizler nasıl olsa düşmeyeceği için biz nasıl olsa istediğimiz yüksek büyüme hedeflerini yakalayamıyoruz bir türlü, başka türlü.
Peki sürenin sonuna geldik. Son soru Mehmet. Eğer normalde Merkez Bankacılığında hep piyasanın bir adım daha önünden gidip beklediğinden daha fazlasını vermelisin ki piyasa bir noktadan sonra e, senin oradaki üstünlüğünü kabul etsin derler.
Evet. Evet.
Dolayısıyla Merkez Bankası yarın piyasanın önüne geçebilecek bir adım attığı takdirde kur nereye gelebilir? Eğer bu olmazsa yukarıda nereler söz konusu olabilir?
Şu anda tabii beklenti olarak e, piyasada genel olarak piya, e, faiz artırımına gitmesi bekleniyor ama orada da az önce dediğim gibi hani üç yetmişlere kadar bir geri çekilme olur. E, yakın vadede üç kırklara geri çekilmesi e, hele ki referandum sürecine girdikten sonra çok da fazla şey görünmüyor, yakın görünmüyor o noktalara kadar hızlı bir şekilde geri çekilmemiz. üç yetmişlere gelebilir ama piyasanın e, istediğini vermezse de e, az önce belirttiğim üç seksen üç otuzların üstüne bir anda bir e, piyasanın dolar T L'nin atmasını bekliyoruz.
Fitch'ten indirim bekliyor musun?
Fitch onun sinyallerini verdi. Biraz da e, şeye de bağlı bu. Merkez Bankası'nın yapacağı, e, atacağı adıma da bağlı. Eğer Merkez Bankası'nın yine e, beklenen bir adım gelmezse orada not indirimi olabilir.
Siz ne dersiniz hocam?
Vallahi herkes öyle diyor <laughs> artık, yani herkesin söylediği şu anda Fitch'ten not indiriminin geleceği şeklinde. Mehmet Şimşek'in açıklamalarını da piyasalar o şekilde yorumladılar. Herhalde artık Merkez Bankası şu noktada son dakikada faizleri arttırsa da pek kurtulamayacağız gibi geliyor bana.
Selva Hocam, Mehmet, çok teşekkür ediyoruz değerlendirmelerinizi bizlerle paylaştığınız için. Böylelikle Yatırım Kulübü'nün de sonuna gelmiş oluyoruz. Kısa bir aramız var. Sonrasında Güzem Yılmaz risk yönetimiyle karşınızda olacak.
Yatırımlarınıza yön veren İş Yatırım, Yatırım Kulübü'nü sundu.